Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Örgülerinize başlarken genelde lastik tekniğini kullanıyorsunuz ama lastik dışında bir şey yapmak isterseniz mesela bir elbise, bir bluza, bir süetere, bir yeleğe çok kolay bir teknik öğreteceğim bugün size. Şimdi yelek, kazak, süeter ne yapıyorsanız kaç sıra öreceğiniz konusunda bilgi vermeden önce çift sayı ilmek attım ben. 6 sıra ördüm. Ön tarafı düz ördüm, arka tarafı ters ördüm. İlla 6 sıra yapmanız gerekmiyor. Lastiğin uzunluğu biraz fazla olabilir kalınlığı. 10-12 sıra bence idealdir. Orta kalınlıkta bir iple 5-4-5 numara şişle yapıyorsanız. Şimdi nasıl örmeye başlıyoruz? İlk iki tanesini örüyorum. İki taneyi ördüm. Bir ilmek üstüne atıyorum. İki taneyi beraber örüyorum. Bir ilmeği üzerine atıyorum. Yani arttırma yapıyorum. İki taneyi beraber örerek eksiltiyorum. Arttırıyorum, eksiltiyorum. Arttırıyorum, eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar, sıra sonunda ne yapacağımızı söyleyeceğim. Sıra sonuna yaklaşıyorum. 5 ilmeğim kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Yine çift ördüm. Bir ilmek attım. Burayı da çift örüyorum. İki tane. İki tane, bu bir tanesinin yarısı pek gözükmüyor. Bunu, burası ilmek. İki taneyi ördüm. Bir tane dolamıyorum artık. Sıranın sonunda olduğum için şuradaki ilmeği normal örüp çıkıyorum. Bakın böyle tırtıklı bir görüntü oluşacak. Arka sıraya geldiğimde arttırma yaptığım şu ilmekleri de şöyle arkadan alarak örüyorum. Bakın böyle arkadan alarak, düzgün durması için önde, arkadan alarak devam ediyorum. 6 sıra örmüştüm. 7. sırada eksiltme ve artırmaları yaptım. Şimdi tekrar. Evet, 7. sırada eksiltmeleri yaptım. 8. sırada arkada ters örgüyü yaptım. Sonra üzerine tekrardan 6 sıra ön tarafı düz, arka tarafı ters şekilde ördüm. Yani toplam 14 sıra örmüş olduk. 6 burada, 2 sıra burada eksiltmeler ve arkasındaki ters örgü. Sonradan da 6 sıra önü düz, arkası ters olarak gittim. Şimdi birleştirme işi bu en önemli bölüm. Bir tane düzle başlıyorum ve 2'ye katlıyorum örgümü. Sonra şu en baştaki bölümün içinden şişimi geçiriyorum. Bir tane örüyorum buradan. Sonra şişimdeki ilmeği örüyorum.
Ve tekrar arkada hemen şu ilk örgüyü yaptığım ilmeğin hemen yanındaki ilmeğin içinden tekrar geçiriyorum. Burada önemli olan yan yana ilmeklerin içinden geçirmek, atlama yapmayın. Bu arada burada ilmek gitti. İlmeği bir tane düz örüyorum, şişimdeki ilmeği. Sonra arkada yine bu az önce ördüğüm bölümün yanındaki bölümden bir tane örüyorum. Böylece iki tarafı birleştirmiş olacağız biraz. Bu işlemi yaparken bakın şimdi buradan alıyorsunuz. Sonra arkadan alırken daha önce aldığınız bölümün tam yanındaki ilmekten aldığınıza dikkat edin. Yan yana ilmeklerden alıyorsunuz, atlama yapmayın. O zaman sonda fazladan kalmış olur. Bakın aldığınız bölümün hemen yanındaki bölümden alıyorsunuz ki arta kalan kısım olmasın. Şimdi sıranın sonuna yaklaşırken önce bakın buradan aldım bir tane. Sonra arkada artık bitirmek üzereyim. Bir tane buradan aldım. Son ilmeğimi alıp sonra da arkada kalan son ilmeği alıyorum. Ve komple bir birleştirme yapmış oluyorum. Benim ilmek sayım az olduğu için, pardon, sıra sayım az olduğu için bu lastik olarak gözünüze kalınlık olarak küçük gelebilir. Dediğim gibi siz 12 sıra örüp üzerine eksiltme artırmaları yapıp arkada ters örüp sonra tekrar 12 sıra örerek daha kalın bir lastik görüntüsü elde edebilirsiniz. Bu lastik değil tabii, işte başlama tekniği diyelim. Hepinize kolay gelsin.